Dün akşam saat yirmi iki sıralarında Fethiye'nin Günlükbaşı Adnan Menderes Bulvarı Yeni Mahalle Mezarlığı yanında bir trafik kazası meydana geldi. Norveç uyruklu Hannan Karandı'nın kullandığı kırk sekiz P V yedi yüz otuz dokuz plakalı otomobil Adnan Menderes Bulvarı'nda tali yola sapmak isterken aynı istikamete gitmekte olan Perihan Deveci'nin kullandığı kırk sekiz P N iki yüz elli plakalı otomobili sollayıp geçmeye çalışınca Deveci'nin kullandığı araç tali yola sapmak isteyen otomobile çarpıp takla atarak devrildi. Çarptıktan sonra taklalar atarken aydınlatma direğini de yıkan otomobildeki sürücü Perihan Deveci'nin yanı sıra yolcu olarak bulunan Gülser Irmak ve Hasibe Irmak burunları bile kanamadan kurtuldu. Çevreden yetişen vatandaşların yardımıyla takla atan otomobilden çıkarılan Perihan Deveci, Gülser Irmak ve Hasibe Irmak tedbir amaçlı yüz on iki acil servis ambulanslarıyla Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Norveç uyruklu Hannan Karandı, günlük başından geliyordum, sinyal vererek sola sapmak istedim. Bizi soldan geçmeye çalışırlarken çarptılar ve kaza meydana geldi dedi. Kaza ile ilgili soruşturmayı Fethiye Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri yürüttü.